Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün doğum günüm. Arkadaşlar karakterim niye Alex diye sormayın. Karakterim işte böyle. Şimdi arkadaşlar şimdi biz birinci şansa geçelim ve size göstereyim. Üçüncü birinci şans, tamam. Şimdi arkamızda da köy var. Çok iyi oldu. Orayı birazdan baskın yaparız oraya. Evet. Şimdi ilk ağacımızı kırarak başlayalım. Kendime minik bir ev yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu paralı Minecraft'ı belki bugün alacağız. Bilmiyorum arkadaşlar. Size söz verdim. Bugün doğum günüm, paralı Minecraft'ı alacağız dedim. Size söz verdim ama söz veriyorum. Okullar açılmadan paralı Minecraft'ı göreceksiniz. Bir eve acil bir eve sığınmam lazım. Arkadaşlar şimdiden daha 60 aboneyken saçma oluyor biraz. Arkadaşlar 100.000 abonede VR gözlüğüyle video çekeceğim. VR gözlüğü. VR. VR gözlüğünü bilenler bilir. Anlayanlar da anladı. Şimdi uyuyalım şurada. Aa, çok güzel. Bu yatağı çok sevdim. Bu yatak artık benim. Tamam. Köylü. Kusura bakma. Buranın sahibi kusura bakmasın. Yok kendimkini de yapamam. Evet. Buraları lootlayacağım şimdilik. Lootlayacağım. Bütün yiyecekleri, her şeyi alacağım. Fırın var. Şansıma bak. Kıralım. Arkadaşlar kameram biraz bozuk. Yani arada sırada arada deprem gibi olabilir. Kameram bozuk, kameram. Arkadaşlar niye video gelmiyor diyebilirsiniz. Bugünler ayağım ağrıyor işte. Ayağım burkuldu mu ne bilmiyorum. Yani arkadaşlar şimdiden geçmiş olsun, yorumlarınız için teşekkürler. Ve bu tarlanın hali ne? Abi hakkını helal et, tarlanı çaldım. Helal etmiyor musun? O zaman ben de sana helal etmiyorum. Ne diyorum?
Şu demir golemi keseceğim. Şimdi. Herkes eve giriyor. Demir golem hadi bana saldır. Bak gördün mü herkesin dikkatini çektim. Demir golem. Gel buraya. Ya demir golem ya. Olamaz olamaz, acil çık. Ah olamaz, pardon demir golem. Pardon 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 pardon. Acil yeniden. Ben nerede doğdum? Benim doğduğum yerde köy yok muydu? Köy niye yok? Bekle çanklar yüklensin be. Dolandırıldım. Köy yok. Köy yok. Köy yok bildiğiniz arkadaşlar. Köy yok köy. Ben nerede yaşayacağım? Ya köy lootlayacaktım ya. Kötü demir golem. Ya. Biraz demir alacaktım. Şimdi girip kreatiften eşya alırım da almayacağım ya. Arkadaşlar bayağı bir kasılıp yanınıza geliyorum. Arkadaşlar biraz geliştim. Gördüğünüz üzere 2 stek meşe ağaç tahtası buldum. Taş balta yaptım. Taş kazma yaptım. Taş kılıç yaptım ve kömür buldum 48 tane ve kendime zincir zırh buldum. Spandır buldum mağarada. Evet, niye taş bulamadınız derseniz, hile mi yaptın derseniz ben taşları hepsini attım. Çünkü şey... Tamam arkadaşlar, kreatif moda geçtim çünkü şey ya. Lütfen kızmayın. İşte o demir golem beni öldürmeseydi gerçekten kreatif moda geçmeyecektim bakın. Gerçekten diyorum bakın, gerçekten. Gerçekten arkadaşlar. O demir golem beni öldürmeseydi yani her şey güzel devam edecekti, adaletli. Demir golem bana bunu yapmayacaktın. Ecelli düşmanın geliyor. Birazdan senin anneni babanı keseceğim, öyle görürsün sen. Kreatif moddan anneni babanı çağıracağım ve onları keseceğim. Ve onları hep canlarını full full yapıp öldüreceğim. Canlarını full full yapıp öldüreceğim. Can şaka şaka. Ben cahni bir insan değilim. Aa, arı yeri. Bir tane arıyı evcilleştireceğim. İki tane varsa onları çiftleştireceğim. Arı var mı? Arı. Alın.
Balkaba. Emirhan CTN. Noob Emirhan CTN. Arkadaşlar. Emirhan CTN noob. Yok öyle demedim. Emirhan CTN sakın kötü hali beni gelip trollemesin. Tamam, şaka yaptım. Ve ev yaparsam evimin üstüne atan bombası atmasın. Anlaştık mı? Tamam. Emirhan CTN. Seni seviyorum. 3,5 milyon abonesi var ya. Bak. Üzerine çıktım. Evcilleşmezsen seni öldüreceğim. Yes. Yerim yok ama. Ama seni öldüreceğim. At Steve tarafından katledildi. Bir şey yok. Ben yapmadım. Rüya gördünüz. Benim öyle bir şeyim yoktu. Amacım yoktu. Onu öptüm. Birdenbire beni çok sevdiği için öldü. Evet. Biraz taş toplayalım. Yatak yapmak için. Ah, bana ne vurdu? Bana ne vurdu? Tövbe estağfurullah. Rüya mı görüyorum? Mağarada sakın iskelet falan var demeyin. Lütfen. Ben iskeletlerden korkarım. Ben. Orada da bir koyun var. Ya, sen benim yatağım olacaksın koyun. Gel buraya. A. A. Tamam. Steve tarafından bir koyun katledildi. Ya o köy nerede ya? Kreatif moddan şu köyü bulup geliyorum. Wahoo, wahoo, wahoo. Uçmak gibisi yok. Evet, ben burayı görmüştüm. Bomboş bir arazi. Tamam, buradan sonra devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada mikser sesi gelirse kusura bakmayın. Annem mikser yapıyor. Tatlı yapıyor yani. Canınız çektiyse de kusura bakmayın. Terk edilmiş bir köy var. Terk edilmiş köyü ben görmüştüm. O zaman buradan falan gidiyoruz. Treasure Kulesi'ni görürsem, Yağmacı Kulesi'ni görürsem oradan devam edeceğim. Uhu, Yağmacı Kulesi. Yağma, yağmacı, yağma, yağma. Hı. Notch. Notch'a ne olmuş? Gözlerin bir tanesi küçük, bıyığı da kaymış. Notch. Seni sevmiyoruz Notch.
Şaka yaptım Notch, beni oyundan banlama. Lütfen. Lütfen bak. Videonun ortasında beni oyundan banlama Notch. Notch. Notch'u bilmeyenler varsa Minecraft'ın yapımcısı. Ya gözlerim yandı. Nerede? Boş verin. Terk edilmiş köye yerleşebilirim bugünlük. Oh. Şanssızlığıma bakın. Terk edilmiş köyü de kaybettim diyecektim de kaybetmişim. Kaybetmemişim. Saman balyası yok mu gerçekten? Gerçekten mi? Saman balyası yok. Saman balyası yok. Saman balyası yok. Balyası. Balyası değil, balyası. Evet, saman banyası yok, banyası. Saman balyası. Saman salmayı. Boş ver. Love. Benim nedir biletim? Nether'a gitme biletim. Ama boş verip geçiyorum. <sighs> Buraya yerleşeyim mi? Arkadaşlar buraya yerleşeyim mi? Bakayım. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Hiçbir şey görmediniz. Oyun ayarlarını falan hiç değiştirmedim. Daha zorlaştırdım. Zor moda aldım. Şimdi kreatif moddan artık korkmadan bu moda geçebiliriz. Yani hayatta kalma moduna. Dön dön dön. Dön dön dön. Dön. Korkuyorum, çevremde hiç yaratık yok değil mi? Korkmaya başladım. Allah'ım sen beni koru. Minecraft'tan tuhaf sesler geliyor. Ben o yüzden hep sesini kısıyorum Minecraft'ın. Kıstım mı? Yok. Buradan mı kısılıyor? Yok. Şimdi evet. Evet. Hello Brain. Hello. Hello Brain.
Arkadaşlar, aslında ben Herobrine'dim. Şaka şaka. Buradan taşınmaya karar verdim. Daha yerleşmeden taşınıyorum. Yok. Taşınmayacağım. Arkadaşlar evime yerleşip evime bütün eşyalarımı bırakacağım. Ve evime biraz eşya koyacağım. Evet. Ondan sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar hazırsanız evim burada. Boş verin arkadaşlar. Kreatif modda sizinle birlikte evimi yapacağım. Şimdi böyle böyle böyle. Şimdi kaç blok? 1, 2, 3. Tamam. Bu hemen 3 blok arasında boşluk. 1, 2, 3. Burası. Ondan sonra burası. Burası. 2 blok yapacağım burayı. Burası. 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 Elimden gelen ev bu mu diyeceksiniz? Evet bu. Yani bizim de mimarlığımız iyiydi de. Eskiden bir villa yapmıştık. Harita silindi. Gerçekten size doğruyu söylüyorum. Gerçekten Herobrine geldi haritama. Size yalan söylemem ben asla. Yalan söylediğimi düşünüyorsanız size kanıtlayabilirim. Ama nasıl kanıtlayacağım derseniz ben de bilmiyorum. Ama gerçekten Herobrine geldi. Arkadaşlar inanmayabilirsiniz. Ya pis demir golem ya. Pis ya. Demir golemlerden nefret edenler like bıraksın. Nefret etmeyenler de abone olsun. Bence herkes nefret ediyor. Yok, nefret eden yani demir golemi öldürenler abone olsun. Demir golemi öldürmeyenler like atsın. Yani demir golem sizi öldürmediyse like atın. Sizi öldürdüyse abone olun. Arkadaşlar tablet biraz kasıyor. Evet böyle. Böyle yaptık. Buraya da çiftliğimi yapmayı düşünüyorum. Şimdi böyle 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 böyle. Şaka yaptım.
Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. 60 abone olduk. Doğum günüm için de bu benim için çok büyük bir hediye. Doğum günümü kutlamak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bana hediye vermek istiyorsanız abone olup like atın. İsterseniz atmayabilirsiniz de sizi zorlamıyorum. Ama atarsanız çok mutlu olurum. Atmazsanız da canınıza sağlık. Evin iskeletini yapıyorum şimdi. Evet, iskelet, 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 tamam. Uhu, çok güzel. Wow, çok güzel oluyor. Arkadaşlar evim sence nasıl oluyor, yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya yerleşmemi istiyorsanız da abone olup like atın. Ben size ne dedim? Abone olup like atmasanız da sorun olmaz. Ama atarsanız mutlu olurum dedim. Tamam. Burada. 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 İkili ikili yaptık. Evet. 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 Arkadaşlar video kapanırsa burada şimdiden videonun kapanışını yapayım ama çünkü bu video arada sırada kendi kendine kapanıyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Tamam. Video kapanırsa yani kusura bakmayın. Şimdiden söyledim. Kapanırsa yapacağım bir şey yok. O yüzden şimdiden görüşürüz ve bay bay. Kapanmayanlar çok şanslı. Kapanmazsa çok şanslısınız çünkü evim çok güzel oluyor. Temelini yapıyoruz şu an. İskeletini yani. Evet, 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 evet. Evet, evet. Şuradan da çekelim. Şuradan şöyle çekiyoruz. Çekelim, çekelim, çekelim. Size söz veriyorum, bu evi çok iyi yapacağım. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle. Gelsene. Ya yetişmiyor. Evet.
Birazdan başlayacağız yeterli depolama alanına. Arkadaşlar ben bilgisayardan video çekemediğim için, çünkü bilgisayarım yok. O yüzden kapanabiliyor bazen. Parkur oyunu oynarken de kapanmıştı. Yani kusura bakmayın. Bakmayın. Bunun adı da Bigmayın. Saman bilyası var. Bir de kusura bakmayın var. Evet. Gerçekten arkadaşlar böyle laflar var. Kusura bakmayın. Bakmayın. Bu arada bu dili ilk kez ben keşfettim. Evet. Dünyada bir ilkim. Evet. Ve burada gerçekten videomuzun sonuna geliyoruz. Şanslısınız ki kapanmadı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.